Kimimiz yamalı pantolon giydi, kimimiz siyah lastik ayakkabıyla yürüdü, kimimiz köylerde belki okula başladı. Öyle bir Türkiye'den bugünlere geldik. Umuyorum ki sizler bugünlerin Türkiye'sini artık dünyada lider bir ülke haline gelecek bir Türkiye inşa edecek çabaların içinde bulacaksınız. İleri yaşlarınızda çok daha değişik bir Türkiye'yi inşa etmiş olacaksınız ve bu inşa sürecinin çok hızlı olması gerektiğini de net olarak görüyoruz. İşte bu süreci hızlandırmak için hep beraber buradayız. Yani sizlerin kabiliyetlerinize inanıyoruz, zekanıza güveniyoruz, ideallerinizin yüksek olduğunu biliyoruz. İşimizi dört dörtlük yapalım amacıyla 40-80 sayılarını tutuyoruz. Aslında bizim idealimiz işte burada belki işte binlere ulaşmak, oradan programı biraz değiştirip işte ön eğitim sistemleri başka yere taşımak, bir süreç oluşturmak. Bir deyiş vardır bilirsiniz, başarıdan daha iyi hiçbir şey insana örnek olamaz. Başarıdan daha net ve mesajı başka bir söz veremez. O açıdan buradaki başarı bizim için geleceği inşa etme açısından da önemli bir unsur.